Amerika'da perakende e, talebinin düşük gelmesi, öbür taraftan istihdamın yüksek gelmesi derken aslında Amerika'da aldığımız verilerle benim daha önceden söylediğim olumlu ya da olumsuz veriler ne olursa olsun ana ana kilit noktası, yani bu verilerin bağladığı nokta F E D'in faiz düşürüp düşürmeyeceğiydi. F E D'in faiz indirimi bundan bir ay önce bire inmişti. Sonra sıfıra inmişti. Sonra ikiye çıkmıştı. Bugün perakende verilerin iyi gelmesi, istihdamın da gayet güçlü gelmesi neticesinde değerli arkadaşlar faiz indirim seviyesi tekrar üç baz puana, üç çarpı yirmi beş baz puana çıkartılmadı ama fiyatlanmaya başladı diyelim. Bundan dolayı özellikle, özellikle ne demiştik? Amerika'daki faizlerin indirilmesiyle beraber piyasadaki para genişlemesi, yani para genişlemesinin dışarıya para akışının olacağı birkaç tane enstrüman hep beslemişti. Bunların en başında değerli arkadaşlar altın gelmişti. Bunun o ikinci sırada borsalar, sonra kriptolar. Baktığımız zaman piyasa, piyasadaki anormallik aslında halen devam ediyor. Aslında yeni zirvelerini görmüş olan, benim de söylediğim yeni zirvelerini görmüş olan piyasalarda belli düzeltmeler yapmadan piyasalarda pozisyon almak değerli arkadaşlar çok akıl kârı değil demiştim. Yani piyasaların sonsuz beklentisi, sonsuz yükselişte bir kavram olamaz. Piyasalardan ayrıştığım nokta şu: evet, para, parasal genişleme Amerika'da olsa dahi parasal genişlemenin genişlemenin ne demiştik? Borsa beklentileri satın alır. Yani altı ayla bir sene sonraki beklentileri biz satın alırız. Zaten baktığınız zaman piyasada Nasdaq, S and P e, zirvelerde geziyor. Altın fiyatları zaten zirvelerde geziyor. Yani altın fiyatları ve Amerikan borsaları zaten parasal genişleme filmde piyasalarda beklenti satılır cümlesini kullanacak olursak o zaman faiz inmeye başladığında Amerika'da, yani parasal genişleme olduğunda Amerika'daki piyasada ve altınlarda o halde sert düzeltmeler beklersek ya da orta ya da belli noktalarda düzeltmeler beklersek çok da mantıklı olur. Bu sebeple özellikle zirvelerde gezen piyasaların kendini tekrarladığını, A B D'de de Türkiye'de de şu anda Türkiye'ye yansıyan e, borsadaki grafiklere baktığımız zaman borsaların aslında yeni zirveleri görse dahi çok uç noktalara uçmadığını, aslında yatayda akümüle ya da konsolide olduklarını görüyoruz. Bundan dolayı bizim kendi borsamıza da baktığınız zaman üç bin dokuz yüz ile üç bin dokuz yüz ile on dokuz bin, on üç bin dokuz yüz ile on dört bin arasında sıkışan bir borsayı BIST yüzü şu an için görmeye devam ediyoruz. Burada, burada akümülasyonun da Biz de yaklaşık bu aralıkta, yani on dört binle on dört binle daha önceden söylemiş olduğum, eğer İran'la alakalı herhangi bir şey olmazsa on dört binle maksimumda şu an için on üç bin iki yüz altmış sekiz, bir kademe üstünde on üç bin beş yüz kırk beş, yani on üç bin beş yüz ile on dört bin arasında bizde de değerli arkadaşlar bir yatayda konsolidasyon beklersek e, çok da yanılmayız diye düşünüyorum. O yüzden piyasada, yataya bağlamış olan piyasada baktığımız zaman indikatörler yükselişin gerçekleşmeyeceğini, piyasanın da güç kaybettiğini bize ayan beyan belirtiyor ve söylüyor. O yüzden demiştim ki eğer BIST yüzde iki bin yirmi altı yıl sonu beklentisi on beş bin, on altı bin, on yedi binlerse piyasa zaten on dört bine geldiğinde maksimumda yukarıda iki bin yirmi altı yıl sonu için yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir pay kalmış demektir. Bundan dolayı şu an için piyasada gördüğümüz, gördüğümüz ve bunu benim daha önceden de dile getirdiğim, piyasanın yükselişi, yükselişine eşlik eden belli, belli firmalarda, yani belli hisse senetlerinde bir satışları görürken burada bunlara eşlik etmeyen fakat güçlü olan, aynı zamanda da borsayı belli bir seviyede, yani bu hisselerde satışlar yapar iken borsayı belli bir seviyede tutabilecek, borsayı aşağıya düşürmeyecek belli hisselerde alışları görüyoruz. Hatta bu hisselerde fiyatlar yeni zirvelere gitmiş iken dahi bilançoları çok da güzel olmasa dahi fiyatlı bakıyorsunuz bu hisseler yeni zirveleri zorlamaya devam ediyor. Fakat daha önceden primlenmiş bire bir, bire iki vermiş hisselerdeki satışlar da çok dengeli bir şekilde değerli arkadaşlar aynı zamanda devam etmeye de devam ediyor. Bundan dolayı şu an için demiştim piyasalarda para kazanmak artık eskisi kadar kolay değil. Özellikle BIST otuz içerisinde biraz daha genişletirsek biz, biz, BIST yüz içerisinde beklentisi olan ve endekste ağırlı olan hisselerde yukarı hareketleri görmeye biz devam edeceğiz. Ve zirveleri görmüş olan hisselerde de satışları, yani kar satışlarını görmeye devam edeceğiz dersek çok da yanılmayız değerli arkadaşlar. Diyelim buradan altına geçelim. Evet, altınla ilgili geçen hafta söylemiş olduğum özellikle beş bin dokuz yüz yetmiş altı dolar üzerindeki kapanışlarda değerli arkadaşlar, özellikle beş bin dolar diyelim biz bunu. beş bin doların üzerindeki kapanışları biz aldığımız müddetçe ki paylaşıyorum grafikleri ben kendi sayfamda sizlerle. beş bin yüz doksan dokuz dolar bizim için hedef demiştim. Parasal genişlemenin var olacağı beklentisiyle de şu an için eğer Alt, altında uçar, kaçar herhangi bir şey olmayacağını düşünecek olursak, yine İran faktörünü devre dışı bıraktığımızda ilk hedef demiştim beş bin yüz doksan dokuz dolardır ons altında. beş bin yüz doksan dokuz dolara doğru yavaş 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 iğneler yukarı dönmeye başladı. Pozitif adımlarla gitmeye devam ediyoruz. Altında geçmiş dönemde bahsetmiş olduğum yüzde yüz, yüzde elli primli primler elde edeceğimizi düşünüyorsa kısa vadede İran'ı devre dışı bırakıyorum. Yanıldığımızı bir daha dile getirmek isterim. Altını destekleyici en büyük unsurlardan bir tanesi demiştik ki özellikle Amerikan Merkez Bankası tahvillerine yatırım yapan gelişmekte olan olan ülkelerin Rusya'nın başına gelen olaylarla beraber kendi mal varlıklarına herhangi bir sorun yaşadığında yurt dışında el konulmaması için bunların en büyüğü de Çin, Amerikan tahvildeki ağırlıklarını değerli arkadaşlar azaltmaya başlamış ve özellikle altı ay son Aralık ayında bile on üç tona yakın altın aldığını söylemiştik. Bu yüzden altın fiyatlarında tepe taklak düş-, düşüşler asla beklemediğimi, düzeltmeler olabileceğini, düzeltmenin olmasının da sağlıklı olacağını, fakat beş bin yüz doksan dokuz altı bin on üç rakamını teknik bağlamda değerli arkadaşlar bizim önümüze serildiğini de buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Gümüşle alakalı bahsettiğim olgu, altındaki volatilite o kadar yüksek olmayacak. Fakat gümüşte değerli arkadaşlar özellikle kaldıraç işlemlerde teminat tamamlama dediğimiz kavramı yaptıktan sonra e, gümüş bir dengele, bir dengelenme, bir denge bulma arayışında. E, net tanımı budur. Bir denge bulma arayışında. Bu kadar yükselen bir gümüşün altın kadar e, güçlü bir e, ne demiştik değerli arkadaşlar? Bir sermaye birikimini e, ihtiva etmeyeceğini, buradaki manipülasyonun e, daha fazla olduğunu ve gümüşteki düşüşte yaşanacak olan düşüşlerin de burada özellikle kaldıraç işlemlerdeki teminat miktarının artırılmasında gümüşteki riskin bir e, yansımasıdır e, diyebilirim. Eğer bu konuda herhangisi, herhangi bir bilgisi olmayan arkadaşlar için. E, bu yüzden gümüşle alakalı e, evet e, gümüşte e, özellikle seksen yedi dolar rakamı şu an için güncel en büyük dirençtir. seksen yedi doların üzerinde kapatmayacak bir gümüşte pozisyon almanın herhangi bir anlamı yoktur. Hatta bir daha tekrarlıyorum. Gümüşte iki bin yirmi altı yıl sonunda pozisyon alacak ya da iki bin yirmi altı yılı beklentisi değerli arkadaşlar seksen iki dolar civarındadır. Yani şu andaki mevcut durumunun iki bin yirmi altı yılı sonunda da görüleceği yatırım kuruluşları tarafından dikte edilmeye başlandı. Bu yüzden gümüşte fırsatı kaçıranlar için bu mantıkla yukarıda çok bir marj olmadığını, bu riske girmenin de özellikle bu kadar web daha önceden bahsettiğim karaktersiz bir grafik tablosu içerisinde pozisyon almanın çok doğru olmadığını da tekrar dile getirmek istiyorum diyorum.
E, konuyu meşhur daha önceden aslında anlattığımız ve birebir e, anlattığımıza uyan Bitcoin'e getirmek istiyorum. Ne demiştik? Parasal genişlemenin özellikle Bitcoin'e yarayacağı, E T F'lerin burada pozisyon aldığını, yetmiş sekiz bin dolardan sonra E T F'lerin ve Amerikan Merkez Bankası'nın da pozisyon aldığını yetmiş sekiz bin dolar ortalamayla, bunun altındaki kapanışlarda satışların hızlanacağını söylemiştik. E, muhtemelen e, bir hedge fon yaklaşık dört milyar dolarlık bir Bitcoin pozisyonu kapattıktan sonra Bitcoin'in geldiği durum burası değerli arkadaşlar. Bugün özellikle Bitcoin'de destek noktası altmış beş bin iki yüz elli yedi dolardır. altmış beş bin iki yüz elli yedi doların altındaki Bitcoin kapanışında elli beş bin